Hadi Allah'ım sen yardım. Çiğnemeden yutmam.
Mehmet yutmadan çiğne.
Eren. Gel şuna gidelim. Gel şuna.
Evet değerli misafirler, değerli dostlar. Çöp şişçi Mehmet Denizli'den hepinize selamlar, saygılar, hürmetler efendim. Evet, yeni bir yayın, yeni bir yarışmacı misafirle daha karşınızdayız. Evet, Mehmet kardeşimiz kendisi Afyon'dan buyurup geldi.
Mehmet rahat ye.
Gayet iddialı bir kardeşimiz.
Baba çiğneme.
Aynı zamanda aşçı meslektaşımız. Genç ve değerli bir kardeşimiz. İnşallah yapar diye umuyoruz. Tabii hep beraber izleyip göreceğiz efendim. Evet, bu arada yayını gruplarda bol bol paylaşın. Şayet e, rekor gelirse en çok paylaşana beş çeyrek altın ödülü var. Kamana Kamana merhabalar. Şükrü Keskin Afyon'a selamlar efendim. Şeref Kocadağ hoş geldiniz. Canan Şahin Kayseri'ye selamlar. Murat Çınar ye baba ye ha gayret demiş. Pınar Ekittir teşekkürler, hoş geldiniz. Evet değerli dostlar, bu arada yayını grup sayfalarında bol bol paylaşın. Şayet rekor gelir ise en çok paylaşana beş çeyrek altın ödülü var. Tekrarlıyorum, grup sayfalarında paylaşacaksınız. E, Cebrail Canlı hoş geldiniz. Evet, Yolcu Ayaz Denizli'ye selamlar. Gönül Taşkın Kocaeli'ye selamlar efendim, hoş geldiniz. Selda Çakır teşekkürler, Afyon'a selamlar, hoş geldiniz. Evet, Suat Koç Fransa'ya selamlar.
Nasıl Mehmet abi, gidişat nasıl? Zamanı bir ayarla da ona göre.
Yutma yutma şey çiğneme. Sen gitme. Baba çiğneme çiğneme.
Evet, Mehmet Akdeniz hoş geldiniz. Gönül Özkır, Erkan Güney, Mehmet Akdeniz, Canan Şahin, Kadir Candan, Kerem Sen, Ayşegül Aydın hoş geldiniz, selamlar. Gökhan Tarhan, Arzu Görgülü, Suat Koç hoş geldiniz, selamlar efendim. Evet arkadaşlar, güneş vuruyor, açık alanda yarışmayı yapıyoruz. Güneş vurduğu için tam yorumları göremiyorum, kusura bakmayın.
Evet, Yalçın Ali eti sulu istedi şefimiz. Evet, kendisi de aynı zamanda aşçı. Hatta ilaveleri daha az pişsin dedi. Abi çok daha yumuşak olması için daha da az pişsin dedi. Bu orta pişkin. Kendi de aşçı olduğu için zaten etten anlıyor efendim. Nasıl pişeceğini, nasıl edeceğini çok çok iyi biliyor. Bu yüzden kafam rahat bu yarışmacıdan yana. Çünkü o biliyor. Bizden iyi biliyor etin nasıl lezzetli, nasıl yumuşak olduğunu. Evet, Gökhan Tarhan, Arıköy'e selamlar. Evet, Sadet Tayrova, Antalya'ya selamlar efendim, saygılar. Evet değerli dostlar, bu arada yayını gruplarda bol bol paylaşın. Şayet rekor gelir ise en çok paylaşana beş çeyrek altın ödülümüz var.
Tamam kapat. Bir dakika.
Evet, İsmail Başkaya selamlar, hoş geldiniz. Gökhan Altıntaş. Evet, açık hava güzel, ferah. Evet, bu arada yayını paylaşmayı unutmayın efendim. Tekrarlıyorum, en çok paylaşana beş çeyrek altın ödülü var. Şayet yarışmacı misafirimiz rekoru kırar ise bu yüzden gruplarınızda bol bol paylaşın. Güneş Tat hoş geldiniz. Esma Süleyman Bulgaristan'a selamlar. Gökhan Altıntaş Almanya'ya selamlar. Arife Bülbül selamlar, hoş geldiniz. Evet, Mehtap Kılıç Ankara'ya selamlar efendim, hoş geldiniz.
Evet, ekmekli
Mehmet Irik selamlar, hoş geldiniz.
İşte bak.
Evet, Emel Can Yıldız Nevşehir'e selamlar efendim, hoş geldiniz. Gökhan Altıntaş. Evet, aynen öyle efendim.
Soğana gidiyor benden giremem.
Evet, Irak'a selamlar efendim, hoş geldiniz. Evet, Tuncay Kunter hoş geldiniz. Yolcu Ayaz selamlar kardeşim, ben iyiyim, sizler nasılsınız? Mehmet Irik Denizli'mize, Çivril'imize de selamlar efendim. Naciye Tuba'dan Giresun'a selamlar. Mehmet'im çok çiğneme güzel kardeşim ama yutma da ayrı bir beceri, ayrı bir alışkanlık. Kahvaltı az bir şey yapmış olman lazım.
Yaptım yaptım.
Öyle görünüyor.
Baba çiğnemeden yut.
Aç mideyle gelmemişsin.
Çiğnemeden yut. Baba
Evet bak, aşiret çiğnemeden yut diyor.
ama işte yok.
Emir o yönde.
Yok.
Evet, Gül Şimşek aleyküm selam. Evet, Selim Fodul selamlar, hoş geldiniz.
Yut yut çiğnemeden.
Evet Mehmet'im altı dakikan oldu yiğidim şu an itibariyle.
Benim de bana.
kırk dört dakikan var. Şamil Açan merhabalar, hoş geldiniz. Selamlar, saygılar efendim.
Hadi kırk dört dakika.
yirmi dört dakika.
Abuzer Yanar Erbaa'ya selamlar efendim.
Altı dakikada yarısını yedi.
Evet Yolcu Ayaz Denizli'ye de Erzurum'a da selamlar. Muhammed Çalık selamlar.
Ne salata?
Evet arkadaşlar yayını paylaşalım gruplarda. Evet bol bol paylaşın efendim. Paylaş butonu hemen aşağıda, paylaşa tıklayıp üye olduğunuz grup sayfalarında paylaşabilirsiniz efendim.
Yok yok. Ben o sana
Evet, Selim Fodul selamlar efendim. Emine Kıran hayırlı cumalar. Erkan Güney önündeki yüz tane, ilk etapta yüz adet geldi. Evet Burhan Çakar Bingöl'e selamlar. Evet Ebu Bekir Beyoğlu Erzurum'a selamlar. Evet Atalay Sayan efendim hayırlı cumalar sizlere ve ailenizin cuması hayırlı uğurlu olsun.
çiğneme baba, çiğneme.
Evet Arife Bülbül aynen. Sadece Denizli'deyiz efendim. Evet Muhammed Hatice Malazgirt'e selamlar efendim. Evet Bayram Bayram bana selamlar.
Çiğniyor, yiyebilmiyor.
Evet Kamile Özkan Konya'ya selamlar efendim, saygılar hürmetler.
Çiğneme. Çok çiğne yazık.
Cemile Uçar selamlar, hoş geldiniz.
Çiğnemeden yok, çiğnemeden.
Çok çiğniyor yazmışlar.
Bırak lan çiğnesin ben kazanayım ya.
Çiğnemeden yok.
Çiğnemeden ne doğru bu da.
Evet. <clears throat> Mehmet Aşiret de gelmiş.
Hani öyle.
Evet arkadan sesler geliyor. Çiğnemeden yut, çiğnemeden yut. Ben de diyorum ki ya bırakın çiğnesin de ben kazanayım ya. Evet Melike Esin Ankara'ya selamlar. Mehmet Can Şahin Suruca selamlar. Evet Ercan Güner Şehitler Diyarı Sarıkamış'ımıza selamlar.
Garaja indi.
Evet Dursun Er selamlar. Ali Yılmaz Sultanbeyli'ye selamlar.
Tıkandı mı? Baba hadi be.
Evet Yıldız Süslü hayırlı cumalar. Mehmet önündekiler biterse bir kilo bitmiş olacak yiğidim.
Ben o salatayı iki dakika
Evet Mithat Kürk Orum'a selamlar, saygılar, hürmetler.
Lava içine değil, salatayı dürerdir. Yerinde, bir de yerinde dedir. Aa,
Evet, Abdurrahman Ertaş Mardin'e selamlar. Ramazan Kızıl Sam Satan'a selamlar. Evet değerli dostlar, henüz paylaşmayan misafirlerimiz mevcut. Ee, sizlerden ricam yayını bol bol paylaşın efendim. Özellikle üye olduğunuz grup sayfalarında yayını bolca paylaşın. Evet, Nazmiye Kara Zonguldak'a selamlar.
Ben inandım. Bir ben inandım.
Evet, Hacı Özcan Daskırı'ya selamlar. Ahmet abin demiş. Alo.
Lütfen
Sonra yedi mi bu?
Sonra bakma etrafına. Ekmeği de ye.
Tamam, teşekkürler. Evet, Figen İzmir selamlar. Osman Kandil Kapadokya'ya selamlar. Evet, Atalay Sayan ve ailesine selamlar. Hayırlı cumalar efendim.
Ya var zaten çıkarsın.
Sevcan Gökşin merhabalar.
Şivari.
Arife Bülbül, e, bu numaraya WhatsApp'tan bilgi almak istiyorum diye mesaj atıyorsunuz efendim. Evet, yarışma hakkında bilgi almak isteyenler, randevu oluşturmak isteyenler. Şaban Tücer Söke'ye selamlar efendim. Yalçın Ali hadi şedim demiş şefim.
İnşallah delen.
Evet, Murat Demix, bizim tek yerimiz Denizli'de efendim. Başka hiçbir yerde yerimiz yok.
Gökhan Filan mesela.
Evet, Murat Gündoğdu selamlar. Ardahanlı Tayfun Yolcu. Evet, elli dakika erkeklerde, kadınlarda kırk beş dakika.
Arıköy seninle gurur duyuyor başkan.
Hadi hadi başla. Baba daha iki yüz ver, iki yüz.
Hadi Mehmet'im. yüz yetmiş var bu bir tersi.
Kaç dakika kaldı? Ha, yüz yetmiş ver.
Mehmet'im on bir buçuk dakikan oldu aslan.
Dakika kaç kaldı? Neyse.
Evet, Erdal Sarı selamlar efendim. Hoş geldiniz. Muhammed Oruç. İnşallah efendim, bakalım hep beraber izleyip göreceğiz. Evet, her yayında diyorum, bu bir yutma yarışması. Yutabilenler belki bir ihtimal kazanabilirler. Ama çiğneyenlerin işi zor. Evet, Rul Ramazan Ankara'ya selamlar. Nur Şeyda Gaziantep'e selamlar.
O beş bardak kovayla beş tabak nasıl yiyen karı nasıl yedi vallahi bilmiyorum.
İlker Yörük Afyon'un gülü Mehmet Esra Sarı sen yersin demiş. Fatih Günal nasip.
Şu an bir kahve
Evet, Kayhan Arslanboğa aşağıda işletme numaramız var. Bu numarayı kaydedip WhatsApp'tan bilgi almak istiyorum diye mesaj atın. Osman Kendir etler orta pişkin, yarışmacının isteğine göre geliyor. Ne çok aşırı sert kuru ne de çok aşırı yumuşak ve sulu. Ama çok aşırı sulu isterseniz daha yumuşak olur.
Yo, onu sonra da yer.
Mehmet'im ilaveler aynı gibi mi gelsin, daha mı az pişsin? Hayır, aynısı gibi gelsin. Tamam.
Aslan koçum.
Yiyebileceğim mi? Yiyebileceğim mi?
Yemeyeceksin. Vallahi mi?
Geldim hava karanlığa.
Ondan kızlar dur çiğneme çiğneme.
Yeme.
Çiğneme lan hasta oldu.
Tamam mı? He? He?
Dur gitme. Ne var mı?
Ahmet abi ne diye girirsen buna?
Çok şiş abi.
Ortaklar çok şişti.
Ben ortaklar çok diye girdim Feyse. Ben girdim işte.
Teyzecilik edin bu.
Evet, Mehmet kardeşimizin on dört dakikası doldu sayılır. Son otuz altı dakikası. Evet, Mehmet Baran selamlar, saygılar, hürmetler. Ahmet, bunu alır mısın?
Ortak yok ya.
Evet, Yalçın Aliyev hoş geldiniz efendim, selamlar, saygılar. Evet arkadaşlar, yarışma hakkında çok soru geliyor. Hepsini tek tek cevaplamak gerçekten çok zor canlı yayın anında. Evet, bu yüzden beş yüz beş çift sıfır iki yirmi yirmi işletme numaramız. Evet, ekranda gördüğünüz numarayı kaydedip e, WhatsApp'tan bilgi almak istiyorum diye mesaj atın efendim. Bu numaraya WhatsApp'tan bilgi almak istiyorum diye mesaj atın. Aramanıza gerek yok. Arasanız da WhatsApp'a yönlendiriyoruz. WhatsApp'tan bilgi almak istiyorum diye mesaj atmanız yeterlidir efendim. beş yüz beş çift sıfır iki yirmi yirmi. Ekranda gördüğünüz numara.
Aklımda çiğneme işte.
Evet, Pınar Koçun selamlar efendim.
Bu ne yiyecek be?
Evet, önündekiler biterse yüz adet. Yani bir kilo bitiyor efendim. yüz yetmiş adet çöp şiş kalıyor. E, Şinasi Arslan Finlandiya'ya selamlar efendim, saygılar.
Burada kaç tane var baba?
Evet, Muhammed Ali Şahin Aksaray'a selamlar efendim. Apocan Albayrak Erzincan'a selamlar, saygılar, hürmetler efendim.
Bari iki ya.
Erdal İnce selamlar, hoş geldiniz. Evet, Atalay Sayan teşekkürler.
beş yüz altmış beş.
Gürses Nurhan Almanya'ya selamlar efendim, hoş geldiniz.
Selo telefonu Eren'e ver. Selo gel.
Evet arkadaşlar, yarışmada otuz beş bin liraya kadar nakit para ödüllü bir yarışma. Evet, tekrarlıyorum, bu yarışma hakkında bilgi almak isteyenler, yemesine iştahına güvenenler, yarışmaya katılım sağlamak isteyenler, işletme numaramız beş yüz beş çift sıfır iki yirmi yirmi. Ekranda gördüğünüz numara, bu numarayı kaydedip WhatsApp'tan bilgi almak istiyorum diye mesaj atın efendim.
O ne be?
Lan şunun kahkahasının inadına da olsa iyi bak. Benim bile zoruma gitti, adam bir kahkaha atıyor.
Bunu, bunu bitirirse ne olacak?
Onu bitirirse hiçbir şey de olmuyor.
Hiçbir şey olmayacak. Ayı.
Sadece yemeğe gel.
Baraja kaç tane var abi?
yüz yetmiş tane.
Kaç dakikası kaldı?
Dakikaya bakalım. on yedi dakikası doldu. otuz üç dakika. otuz iki dakikaya giriyoruz.
Bir yarım saatim var.
Evet, Bayrak Ekber İzmir'e selamlar efendim. Hoş geldiniz.
Bundan sonra kaç tane yiyecek?
Mehmet'im sen biliyorsun, gitmeyecekse tadında bırak, bu kadar insanda zulmünü çekme. Eğer e, amacına ulaşamayacaksan tadında bırak. O zaman bırak, zorlama kendini.
Mümkün değil.
Yüz daha yüz
Ha, ne oldu? Evde konuştuk.
Bırak, bu daha fazla kahkaha atmasın sana.
yüz daha yemeyeceğim.
Evet arkadaşlar, gitmeyecekse bazen tadında bırakmak lazım, zorlamamak lazım. Ha, kendi bilir, bırak bırak diye değil, tadında bırak. Eğer iki yüz yetmişe ulaşamayacaksan, iki yüz yetmişe ulaşamayacaksan tadında bırakmakta fayda var. Getir getir. Evet arkadaşlar, maalesef bir yayının daha sonuna geldik.
Alo.
Evet maalesef olmadı. Evet, ilaveleri de geldi ama daha az pişkin istemişti. Evet, ilavelerine hiç dokunmak nasip olmadan bıraktı. Evet, bir yayının daha sonuna geldik. Bu arada yarışma hakkında bilgi almak isteyenler, ben bu işi yaparım, bu rekoru kırarım diyenler beş yüz beş çift sıfır iki yirmi yirmi işletme numaramız. Tam bitti yarışma, gitsin Emre. Evet, bu yarışma hakkında bilgi almak isteyenler, ben bu rekoru kırarım, bu ödülü alırım diyenler işletme numaramız beş yüz beş çift sıfır iki yirmi yirmi. Bu numarayı kaydedip WhatsApp'tan bilgi almak istiyorum diye mesaj atmanız yeterlidir efendim. beş yüz beş çift sıfır iki yirmi yirmi. E sadece WhatsApp. Evet, bu arada yerimizi de gösterelim. Evet arkadaşlar, şu totemi gördüğünüz yerde buradasınız demektir. Evet, yerimiz Denizli'de, Ankara, Afyon, Konya tarafından Denizli tarafına gelirken ana yol üzerinde direkt girişinde. Evet, şu totemi gördüğünüz yerde buradasınız demektir. Evet, Yolcu Ayaz, teşekkürler efendim. Evet, tekrarlıyorum, bu totemi gördüğünüz yerde Çöp Şişçi Mehmet'te, yani buradasınız demektir. Evet, yolu buraya düşen her misafirimizi bekleriz. Ağırlamak isteriz. Evet, normal zamanda, yani sağlıklı zamanlarda yemek yemeseniz bile bir çayımızı kahvemizi ikram ederiz. Tabii ki de bekleriz efendim. Evet, bu da yeni dizaynımız. Yeni kışlık alanımız maalesef tadilatını bitirdik. Tam her şey hazır derken pandemiden kaynaklı kapandık. Burada hiç hizmet etmek nasip olmadı efendim. Evet, burada hiçbir misafir, hiçbir müşteri ağırlamak nasip olmadı. Evet, gördüğünüz gibi maalesef pandemiden kaynaklı hizmet kısıtlaması olduğu için güzelim mekanımız bomboş ama normalde gerçekten çok yoğun bir mekan. Evet, burası yeni kışlık alanımız. Tadilatını yeni bitirmiştik ama maalesef hiç hizmet etmek nasip olmadı. Müşteri ağırlamak nasip olmadı.
Evet, Sefa Erin Kanlı. Maalesef burası çok sıcak. Evet, bir yayının daha sonuna geldik. Evet, bir sonraki yayınlarda görüşmek üzere efendim. Evet, şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Saygılarımı ve hürmetlerimi sunuyorum efendim sizlere.